Arkadaşlar bugün Clementoni'nin bütün parçaları kullanarak bir halıyı, bir halının etrafını dolandırdık. Şimdi de başlatacağım. Sonra da yavaş yavaş çoğalacak toplar. Merak etmeyin. Buradan hızlandırmam dedi arkadaşlar. İkinci turda da iki top devlet. Üçüncü turda da üç. Yere top. Burada düz yazdım biraz. İkinci deneme. Dört top. Şimdi de arkadaşlar. Sonra da
Bir tanesi kaçtı.
baştan da yapabiliriz. İsterseniz.
Çok güzel oldu. Müzik çok güzel oluyor, müzikliler.
Şimdi uzun süre, şimdi de beş top birden olacak. Gerçekten uzun arkadaşlar. Haber vereyim.
Gerçekten çok uzun oldu, evet.
O yüzden de uzun bir yemekte izleyebilirsiniz bunu. Ya da aileniz izleyebilirsiniz.
Tabii ailecek de izlenebilir. Altı mı oldu şimdi?
Altı galiba. Bir tane fazla sormuş ama. Sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şu topları tutalım. Bunu, su, su fırlatıcı çok bekletiyor bizi.
Evet. Onu biraz güçlendirmek gerekiyor galiba.
Arkadaşlar değil mi? Güç de gidiyorlar. Ay!
Kaçan toplar oluyor.
Topumuz sarstı.
Arkadaşları o topu bekledi, fark ettin mi?
Evet. Topa.
Vay. Çok iyi.
Şimdi iki tane daha da tur ol, olacak arkadaşlar.
Oy.
O yüzden de biraz yoruldum.
Mola verebiliriz istersen.
Hayır.
Fırlatıcıda problem mi var ustam?
Yok, düştü, düş, çok düştü diyeyim de.
Evet.
Ay bu. Artık daha çok spor yapmalıyım.
Evet. Daha çok bisiklete binmelisin bence.
<laughs> Topu arkadaşları öbür arkadaşları bekledi. Son bir tur kaldı.
Son turumuz.
Yok, iki tur daha da var.
Son iki tur, evet. Son iki tur.
Bir tane top var kaldı.
Fırla. Fırladı. Yetişmen çok zor. Heh, bekliyor bekliyor arkadaşını. Tırtıl gibi oldu Ali Berke bu toplar.
Evet.
Uzadıkça tırtıl gibi oluyor.
En sonun finale geliyor arkadaşlar. İyi izleyin bunu. Çok güzel olacak.
Evet, son tur.
Evet. Sonra da savaş bölümünü çekebiliriz isterseniz. Clementoni'nin.
Tabii yorum yazsınlar istiyoruz diye, değil mi o zaman?
Evet. Ya da biz çekebiliriz.
İstemeseler de çekelim mi?
Evet. Çekelim.
Peki.
Ama ilk bunu izlemelisiniz. Herkes bunu ilk izlemeye.
Bunu izlemeden öbür bölümü izlemesinler mi o zaman?
Evet, izlerse yani üçüncü bölümünü de izleyemezler bunun.
Müzik geliyor şimdi.
Bir tane daha var.
Evet, çok güzeldi. Bu harika proje için sizi tebrik ediyoruz.
Evet.